Gülfem Hanım hoş geldiniz. Maşallah. Maşallah. Evet. Şöyle biraz da yanaşalım. Değil mi?
Evet.
Aman Allah iyilik versin. Hayırlı uğurlu olsun. Allah muvaffak etsin. Başarılarınız daim olsun inşallah. Evet. Belediye başkanı oldun. İlk icraatın ne olurdu? Ereğli'de neyin yapılmasını isterdin öncelikle?
Yüzme kursu olsun ya. Ama fazla olsun. Bedava olsun ama. Okulumuzun kaldırımlarının yapılması, tüm okulların kaldırımlarının yapılması.
Orada sıkıntı var mı?
Ya hocam çok tıklım tıklım oluyor okul.
Hmm. Orada bak yazıyor Mehmet Arıcan diye. Bas telefona, ben
İyiyiz. Mehmet Bey, e, teşekkürler. Ya şimdi bizim okullarımızın etrafına kaldırım taşı yapılmasını istiyoruz. Öncelikle. Evet. Bizim okulumuzda bitmemiş bir spor salonu var. Onun bitirilmesine e, destek çıkılmasını isteriz. E, bir de ne vardı ya?
öğrencileri tatile gönder. Gönderin de.
Evet, öğrencileri tatile gönderin ya.
Çok güzelsin sen. Adın ne?
Ya.
Yağmur. Beyefendi senin adın?
Altan. Altan.
Altan.
Altan.
Altan. Altan soyadın?
Gencer.
Gencer. Öğretmenlerimiz, sevgili velilerimiz, çocuklarımızı, öğret öğrencilerimizi sıkmıyoruz bundan sonra. Onların, onların gezmelerine, eğlenmelerine fırsat veriyoruz, imkan veriyoruz. Hoşgörü limitimizi biraz daha genişletiyoruz. Ben rica ettim. Bak lütfen oraya.
Evet Gülfem buradayız.
Bu da senin. Anam, anam, anam bunlar.
Buradayız başkanım.
Bu çiçeklere ne gerek vardı? Sizler zaten birer çiçeksiniz. Aleykümselam, aleykümselam. Şöyle buyurun oturun bakalım.
Gelin bu taraftan gelin.
Çocuklar, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ana sınıfında değil mi hepsi?
Evet, e, Diyanet'in dört altı yaş kursu Sevda Arif Balcı.
Hı hı. Harika. Harika.
Kursumuzun en küçük yaş bölümü iki bin on yedi öğrencileri.
Sayın Başkan, hoş geldin. Hayırlı uğurlu olsun. Adın ne senin?
Esila.
Esila şimdi belediye başkanısın. Tebrik ediyorum seni. Hayırlı uğurlu olsun.
Alkes'te belediye başkanı.
İyiyim ben de. Siz, sizin adınız ne?
Benim adım da Esila.
Mehmet Bey, talimatı aldınız. Tamam mı? Güzel bir oraya park yapalım. Oyun grubu da koyalım. Tamam mı? Hadi bir şöyle hep beraber söyleyelim. Devletimiz var olsun.
Devletimiz var olsun.
Milletimiz var olsun.
Milletimiz var olsun.
Vatanımız var olsun.
Vatanımız var olsun.
Allah duamızı kabul etsin.
Allah duamızı kabul etsin.
Aferin. Hadi bir de alkış. Hadi başlayalım. Otur bakayım.
Yarını kuran sen ol çocuk. Küçücüksün bugün, yarın büyürsün. Her işe sen ol çocuk.
Harika.
Bayraklarınızı sallayın sallayın. Çok güzel. Evet.